Güzel akşamlar. Nasılsınız bakalım? Umarım gününüz iyi geçmiştir. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle arası nasıl? Ona bir bakalım. Evet, şu anda köklerimden dolayı diyor, burada onun yanında kalıyorum. Ee, gelenek göreneklerim, yetiştirilme tarzım, o ne der bu ne derciliğim, ee, beni diyor bulunduğum yerde onunla bağlı bağımlı kılıyor. Ben diyor erkenden büyüdüm. Çok küçük yaştan beri onunla beraberdim. Hayat beni diyor çok olgunlaştırsa da ben örflerimi, adetlerimi, anenelerimi yenemedim. Çok cimri bir insan görünüyor bu arkadaşlar. İnanılmaz cimri. Ee, fare burada kendi dışkısını yiyor, affedersiniz. Hani sıkar üstten alttan yer <laughs> gibi bir kelime var ya. Aynen öyle. Ee, güvenli alanımda diyor biz ailece çok cimriyiz. Sen diyor e, rahatsın. E, bir kere diyor her şeyden öte e, senin diyor e, savurganlığın, rahat yetiştirilme tarzın diyor. Bunlar diyor bana uygun değildi. E, ben diyor birçok şeyi düşündüm. E, çok kararsız kaldım diyor. İkimizle ilgili durumlarda. Ben e, birlikteliğimiz konusunda e, birliktelik olduktan sonra diyor seni tanımaya başladım. İlk görüşte evet diyor aşık oldum ama diyor kişiliğini, huyunu suyunu beraberken öğrenmeye başladım. Veyahut da hiçbir e, şeye başlayamadıysanız arkadaşlar biraz sizden çekinmiş bu. Aslında kolektife yansıyanın, e, yansıyan enerjinin çoğunluğu ilişkinin adı konulmadan bitmiş. Karşınızdaki insan e, sizi bir e, ortamdaymışsınız sürekli. Sürekli ölçüp tartıp biçtiğini söylüyor. Aynı iş ortamında olabilirsiniz, aynı okulda olabilirsiniz. Ee, ne bileyim aynı E, kurslara gidiyor olabilirsiniz. E, burada sizi çok ölçmüş, biçmiş, tartmış. Ben diyor çok cimriyim. E, biz ailece diyor böyleyiz diyor. Örflerim var, adetlerim var. Senin yetiştirilme tarzın diyor bir kere benden diyor çok farklıydı. Ben diyor gerçek mutluluğu arzuluyorum diyor. Hala daha bu, bu arzu içerisindeyim. Ama diyor bağımlılıklarım var. Kollarımda kelepçeler takılı. Bir kişiye karşı bağımlı duruma gelmek, kendini geri tutmak diyor. Yani ben diyor bu taraftayım, bununla beraberim. Sana karşı diyor kendimi geri tutmak zorunda kaldım. Ben diyor yaklaşamadım. Ben açılamadım. Ee, birçok farklılıklarımızın yanı sıra diyor benim diyor üçüncü kişiyle diyor bağımlılıklarım var. Bu bağımlılıklar nedir kızlar? Dediğim gibi örfler, adetlerdir. Kim ne derlerdir, akraba sülale zorunluluklarıdır. Ee, veyahut da e, evlilik akdi içinde edinilen bayağı bir mal vardır. Malların sorunudur. Bir sürü bir sürü bunları adlandırabiliriz. Ee, şu anda yurt dışı bağlantılı iş yapıyorsa yurt dışına gitmeye hazırlandığını söyledi e, kartlarımız. O tarafta ne durumdalar dedik? Kayıp ve bitişi verdi. Neden ben diyor bitişi veriyorum? Çünkü diyor ben sevgiye hasretim. Sevilmeye ihtiyacım var. Sen diyor bizden umudu kestiğin için diyor uzaklaştın. Şu anda diyor tedirginim. Hala beni düşünüyor musun? Hala beni bekliyor musun? Çünkü diyor ben aile ve yuvayı tercih ettim. Ettim, nasıl ettim? Etmek zorunda kaldım. Kendimden diyor fedakarlık ettim. Seninle ne yaptık diyor? Yol ayrımına girdik. Burada ne oldu diyor? Kayıp ve bitiş. Ama diyor artık yenilenmeye ihtiyacım var. İki tane kart kendine attı kızlar. Atanları ben alırım her zaman için. Vardır bize bir mesajı. Aldık, kabul ettik. Yere düştüler. Bakın yanlış seçim yaptım diyor. Kendimi diyor onunla çok yorgun hissediyorum. Beni diyor yaşlandırıyor, yaşlandırıyor. Sizin üstünüze ne verdi gene? Kaçış. Sen diyor savaşmaktansa kaçmayı tercih ettin. Gitmeyi diyor tercih ettin.
Kafamda diyor bir sürü sorular var sana ait. Aklıma takılan meseleler var diyor. Durumları diyor çok merak ediyorum, öğrenmek istiyorum. Gizli araştırmalar yapıyorum diyor. İçimde diyor büyük bir fırtına kopuyor. Beklenmedik kayıplar yaşadım. Kaos, tartışma, hanede diyor uyuşmazlık. Bu uyuşmazlıktan çıkan olumsuz enerjiler, can yakan, sıkıntıya götüren durumlar, yalanlar, dürüst olmayan insanlar. Ben burada diyor Türkçesi çok mutsuzum. Bitişe doğru gidiyorum diyor. Kaybı verdi, kayıp ve bitiş dedi. Şu an kayıp noktasındayım. Bitişe doğru gidiyorum. Çünkü diyor yanlış seçim yaptığımı biliyorum. Onunla arasında şu anda ne var diye sormuştuk ya kızlar. Bir gram inan emin olun huzur yok. Çok mutsuzlar. Sürekli gerginlik, sürekli kavga ve sürekli sizinle onun arasında kıyaslama yapıyor. O öyleydi, bu böyle. Onun huyu öyleydi, bunun huyu böyle. O şöyle güzeldi, bu böyle. Ee, bu ilişkide sürekli e, kıyaslama içine girmiş. Sana geleceğim dedi. Neyle gelecek hem de biliyor musunuz mu? Alyansla. Bulunduğum yerde maske takıyorum diyor. Kadersel süreçleri bekliyorum diyor. Büyük diyor, büyük kaleler diktim ben burada diyor. Büyük kaleler yaptım. Sağlam bir duruş sergilemem lazım diyor. Ben diyor malımı, mülkümü hiçbir şey olmamış gibi diyor. Hepsini diyor kaptıramam. İyileşme dönemi içerisine giriyorum diyor. En az diyor bir, bir ay kendimi diyor şifalandıracağım. Duaya vereceğim. Meditasyona vereceğim. Artık ne tür bir inancı varsa e, kadersel zamanlamayı bekliyorum diyor. Kafamda diyor bir zamanlama var. Şu anda diyor evdekilere karşı hakikati saklıyorum. Maske taktım. Olanı olduğu gibi yansıtmıyorum. Mutsuzluğumu gülümsemekle örtüyorum.
Bakın dinlenme e, ve e, duaya yönelme kartını tapınak ikinci kez verdi. Yeniden doğuş kartı veriyor kızlar. Yeniden doğuş. Biz diyor savrulduk ama diyor yeniden doğacağız. Ben diyor anladım ki ben hareket etmeden sen herhangi bir şey yapmayacaksın. Senden diyor çok haber bekledim. Ne olmuş? Sizden bir haber buraya çıkmamış. İstikrarlı olduğunu söyledi kartlarımız. Çok belirsizlik içinde kalmış. Sisler içerisinde. Kendini kaybolmuş gibi hissetmiş. Yalnız diyor iki kişiden akıl fikir alıyorum şu anda. İki kişiyle işbirliği yapıyor. Bu kararsızlıklarımla çatışma haline girmiştim diyor. Fakat diyor başarı kazanmam çok yakında. Kışı verdi. Kış nedir? Ee, soğukta kalmak, ayazda kalmak, dışarıya atılmak, ötekileştirilmek, e, zorla e, gitmenizi sağlamak, itmek, e, gitmeniz için zorlamak, umutları bitirmek. Ama diyor kış sizin için bitiyor. Yeniden şarj oldunuz, kış artık sizin için bitti diyor. Tomurcuklar, artık diyor yeni başlangıçlar. Ya yeni bir ilişkiye başlayacaksınız diyor ya bu kişi gelecek. Zaten geleceğini söyledi. Gelirsem de ben cebimde alyansla geleceğim diyor. Bakın sulama kabını verdi. Sulama kabı da e, yardım istemek birilerinden. E, yüklerini taşıyamamak, bunları biriyle paylaşmak. Bu kartı veriyor size. Paylaşma kartını. Burada da tekrar bir kart vermişti. Hatırlıyorsanız. Birileriyle demiştim iki arkadaşından destek alıyor diye. Çünkü duyguları dolmuş taşmış, tek başına halledemediğini fark etmiş. Onlarla konuşmak, onlardan akıl fikir almak buna iyi gelmiş ama. Yağmuru verdi, temizlenmektir. Dünya huzura kavuşmaktır artık. Kafamda bazı şeyleri netleştirdim diyor en azından. Koygu, korkularım diyor, kaygılarım benim bitti. Evet, karşı taraftaki kadın ne durumda, buna karşı ne düşünüyor? Dört kart Rumi'den açalım o kişi için.
Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtarayım demiş kadehlerin padişahı. Ee, Rumi'de bunun anlamı birilerinden yardım almaktır. Bakın, bu da birilerinden yardım alıyor. Yalnız bunun yardım aldığı insanlar akrabaları. Hala vasfında, teyze vasfında, anne vasfındaki kadınlardan yardım istiyor. Çünkü aşk seçilmişler için bir gemidir diyor. Benden diyor uzaklaşıyor. Hissediyorum diyor. Birebir bilmesem de bir şeylerin olduğunu, birinin olduğunu diyor hissediyorum. Aşk parlaklığı ejderhaların bile ürküten bir zümrüt gibidir. Ne kadar güzel geldi enerjiler. O diyor aşık, onun kafasında, aklında, fikrinde diyor birisi var. Gizemler anlatılmaz, yalnızca bilenler bilir demiş. Bakın ne kadar demiş içine kapanık. Benimle demiş asla konuşmuyor. Ama demiş ben hissediyorum. Kadın her şeyin farkında arkadaşlar. Bunun ne yapmaya çalıştığının, bu kavgaların sebebinin hepsinin farkında. Yıldızlarımıza soralım. Bu kadın ne yapacak? Kötü bir şanslı olduğunu söyledi. Sert ve travmatik bir e, geçmiş, geçmişten kaçamayıp yüzleşmenin sınavını veriyor şu anda diyor. Şartları diyor zorluyor. Gayretli olmaya çalışıyor. Radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak. Hayalden uzak, gerçekçi yaklaşımlar. İyileşmek istemek, şifalanmak istemek, zafer kazanmaya çalışmak. Ne kadar güzel verdi, görüyor musunuz? Travmatik durumlar diyor. Ee, geçmişten kaçamıyor diyor. Bunun yüzleşmesini veriyor şu anda. Siz diyor uzaklaşmış olsanız da o zamanların sınavını şimdi diyor veriyor. Neyi veriyor? İlahi adalet. Çok seviniyordu ya. Bana geldi, benim oldu, beni bırakmıyor. Kim olursa olsun. İlahi adalet diyor onun için devrede. Şimdi diyor üzülme zamanı. Şartları zorluyor diyor Bilutu. Gayretli olmaya çalışıyor, radikal kararlar almak istiyor. Bir taraftan diyor kibirli, haşin, bencil, kendini zorluyor. Zorbalık diyor yapıyor. Karşı tarafa zorbalık yapıyor.
Engelleri var, zorlayıcı olaylar, sert durumlar, kendini kısıtlanmış hissettiğinden bahsetti. Fırsatların elinden kaçtığını söylüyor. Bakın ne kadar net verdi karşı durumla. Evet arkadaşım, alyansı gördük ama senin durumun nedir? Ne yapacaksın arkadaşımla ilgili? Arkadaşınla ilgili diyor, para peşine düştüm. Benim diyor, bakın ne kadar diyorum ya, enerjiler güzeldir ya. Ne kadar güzel. Allah aşkına şimdi söyleyeceğim ben size kızlar. Ben diyor adaletli olmak istiyorum her şeye karşılık diyor. Yanımda diyor bir kılıç kraliçesi var. Kılıcını kaldırdı. Keskin sözler, acımasız kelimeler, çok kötü bir durumda diyor. Ben yine de diyor vicdan yapıyorum. Çok emeği geçti. Seninle ona diyor eşit miktarda dağıtım yapmak istiyorum. Bunun için de diyor benim bakın paraya ihtiyacım var. Tılsım onlusu e, işbirliği yapmaktır. İş genişletmektir. İkinci bir işe girmektir. Sense diyor değnek kraliçesisin. Sözünü, son sözünü diyor bir şekilde söyledin, bana ulaştırdın, kenarıya çekildin. Benden bekliyorsun diyor. Ben diyor kendimi diyor aptallığa verdim. Kılıç yedilisi biraz güvenilmez bir insandan bahseder. Kişilik olarak biraz güvenilmez olduğunu söyledi. Ve yıldız. Yıldız kartı iyidir deseler de buradaki manası karanlıkta kalmaktır. Gizli olayların piyasaya çıkmasıdır. Gizlilikten sonra ölüm vermiş. Bakın hanede ölüm. Ölmek. Ölmek nedir? Diri diri ölmek diye bir şey var ya. Bu evdekini öldürmüş resmen. Ölüm ve yeni başlangıçlar kendisi adına. Değnek şövalyesi de hızla çıkılacak bir yol. Bu sizi beklettiği kadar bekletmeyecek kızlar. Çünkü çok aşık bir erkek.
Şu an diyor eşimin yüzünden diyor. Bakın bu dedikodu kartıdır. Ee, erkeğini zor so- duruma sokmuş bir eşten bahseder Kılıç Prensi. Eşini zor duruma sokar akrabaları içerisinde. Bu kart onun kartıdır. Demiştim ya size akrabalarından akıl fikir alıyor diye. Görüyor musunuz enerjileri? Bakın yaptığına, bunu aileye karşı zor durumda bırakmış. Sen diyor öyle yaptın diyor. Ben ne yapacağım diyor kupa onlusu. Sevdiğimi diyor böyle sahipleneceğim. Kolumun altına alacağım diyor. Mutluluk bize gelecek en yakın zamanda demiş. Değnek şövalyesiyle de yola çıktığını söylüyor. Her şey hayırlı, uğurlu olsun hepimiz için. Sizleri seviyorum arkadaşlar.